Ay Nurcuğum, bakar mısın? Gece ne kadar güzel. Işıl ışıl. Bu manzarayı da paylaşmak istiyorum arkadaşlarımla. Gözümün gördüğü her şeyi paylaşmak istiyorum aslında ama. Nur, neden böyle bu akşam biz çok net görüyoruz karşıyı? Bütün binaları resmen çok net görüyoruz. Efendim? Soğuk olduğu için. Peki neden bu kadar çok soğuk Nur? Kış diye mi? Anladım canım. Bir şey daha sormak istiyorum Nur, kızmazsan eğer. Söz mü? Tamam. Neden üşüyünce bazı insanların burnu, bazı insanların kulağı, bazı insanların senin gibi başı çok fazla üşüyor ve sızlıyor? Efendim? Zittiri vittiri şeyler mi bunlar? Yapma Nur.